Ama madem bir transfer sordunuz, bir transfer haberi vereyim. Wendell ismi. Dün sevgili Günay Esentürk bunu paylaşmıştı. Bu bölümde hemen ben de bir ekrana getireyim. Galatasaray yana yakıla e, sol bek için transfer, sol beke transfer yapmak için e, arayışlar içerisinde. Porto'nun sol beki Wendell de Galatasaray'ın gündeminde. Ben Günay Esentürk'e çok güveniyorum arkadaşlar. E, Günay'ın bu noktada çok sağlam bir bilgi kaynağı var, istihbarat kaynağı var. E, onu da yine belirtmiş olalım. Galatasaray sol bekini buldu. Wendell denmiş burada. E, ben demişim yani. Günay Esentürk'ün verdiği bilgiye göre yirmi dokuz yaşındaki bir yetmiş altıda, yetmiş altı boyunda Brezilyalı sol bek oyuncusu Porto'nun e, sol beki Wendell Galatasaray forması giymeye yakın. Tabii o pozisyonda Alexandro da var arkadaşlar. Alexandro'nun da Galatasaray gündeminde olduğunu söyleyelim. Sol ayaklı sol bek, atletizmi çok yüksek, ayakları yere sağlam basıyor, çabukluğu var ama mesela şeyi beğenmedim. Ofansif anlamda çok üst seviye mi? Ofansif yetenekleri e, tartışmasız mı? Orada biraz sıkıntılar var. Orada çok emin değilim. Ama e, kariyerinde en çok sol bek pozisyonunda maça çıkmış. Esas pozisyonu sol bek, sol stoper ve orta sahanın solunda da oynayabildiğini de yine belirtelim Wendell'in. E, ekranda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. E, baktığınızda e, Londrina takımıyla başlıyor. Brezilya'nın Londrina takımında iyi istatistikler yapıyor. Grêmio'dan Leverkusen'e transfer oluyor. Oradan Porto'ya. Porto'da da bu sezon sonunda takımdan ayrılması bekleniyor. Sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor. Fakat Porto'nun bu oyuncuyu göndermek istediği yönünde haberler var. Bu sezon kırk bir maça çıkmış e, Wendell. iki gol beş asistlik bir performans ortaya koymuş baktığımızda ve e, açıkçası Şampiyonlar Ligi'nde altı maçta oynamış ama gol ve asisti yok. Galatasaray'ın gündemindeki isim olarak Wendell'i söyleyebiliriz. E, orada tabii başka adaylar da var. Bir kez daha söyleyelim. Alexandro ismi de yine Galatasaray'ın gündeminde. Evet, beğeniler gelmeye devam etsin. Şöyle beğeni sayımız biraz daha yukarılara çıksın. Kaç beğenimiz var mesela YouTube'da? yüz on beş beğenimiz var. Ee, beğenmeyen arkadaşları da beğenmeye davet edelim. Facebook'ta on beş beğenimiz var. Düşük kalmışız. TikTokçular, size birazdan özel yayın yapacağım. Onu da söyleyeyim. Birazdan sadece TikTok'a özel bir yarım saat sonra, bu yayını kapattıktan yarım saat sonra orada soru cevap yapacağım. Ali Çakmak bir kez daha eksikleri yazmış. Goutas, Ulvestad, Erdoğan Yeşilyurt, Yatabare, Zeki ve Paluli.
Evet. <clears throat> Bu oyuncular eksikler. Ahmet Kurşun, Arda mı Kerem mi? Farklı yetenekleri var. Arda'nın ve Kerem'in farklı yetenekleri var. Ee, Arda daha organizatör. Kerem e, daha e, hızlı, daha çabuk. Açıkçası yetenekleri farklı. Kemal Aktay, Dortmund'un sol beki Guerrero da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Gelir mi? Galatasaray'ın listesindeki isimlerden biri ama zor görüyorum. Zor görüyorum. Evet. Yarın temel atma törenine Melo gelecekmiş. Oo, süper olur. Süper olur. Bakıyorum şöyle mesajlarınıza. Bill Turner, Eyüp abi bu sene basketbolda iyi işler olacak ama sırf bir milyon daha fazla kazanmak için B C e, Basketbol Süper Ligi'ne mi gideceğiz yoksa Euro Cup'a mı? Basketbol Süper Lig'deyiz. Ben Euro Cup'ın da Basketbol Süper Lig'den çok daha iyi bir lig olduğunu falan da düşünmüyorum yani. Evet. Peki arkadaşlar, e, yayını bitiriyorum. Birazdan yaklaşık yarım saat sonra Musa Yıldız yayında olacak. Ben de on bir gibi TikTok'ta canlı yayında olacağım yine. TikTok'tan soru cevap yaparız. Daha eğlenceli, daha samimi bir sohbet yaparız. Bu yayını bitiriyorum arkadaşlar. Saat on bir gibi yine TikTok canlı yayınında buluşalım. Hoşça kalın.